Merhabalar arkadaşlar. Bugün Backrooms'taki halı sahayı göstereceğim. Aslında ben onu göstermiştim. Kayıttaydık ama kaydetmemişim. Çok üzüldüm. Bir sürü şey gösterdim. Şimdi yeniden göstermem gerek. Şimdi önceki videolarımızı izlemediyseniz onları izlemenizi tavsiye ederim. Şöyle hemen
Yedi lira kaç
gitmemiz lazım. Aa, niye gitmedik?
Güzel
Neyse, sorun yok. Hızlı olmamız lazım. Olmadı. Bu niye çıkamıyorum?
Ben çok havalıyım.
Hı. Sonra böyle ve gidiyoruz. Şöyle geldik. Öncelikle size buradaki şeyi göstermek istiyorum. Buraya geliyorsunuz. Buradan çay dönüş deyince duvar dönüşebiliyorsunuz.
Uyandım, yıkamış yapacak dedim uyandı.
Sonra çok önemli bir şey var.
En güzel yerinde uyandım dedim.
Bu da olabiliyorsunuz.
Geri kapattım ama aa, gene kaldığı yerden devam ediyor ya bu. <laughs> Ama çok komikti de bak yemin ederim.
Neden olmuyor ya?
Dedim oradan dedim olan
Evet.
ama eşimiz de evliydi dedim.
Artık o biziz.
Sonra da tam dedim. Senin dedim istersen kurtaracak dedim. Dedim eşim de boş ver altın lira. Ayağım
Buradaki sandığı açmadıysanız açabilirsiniz.
Pazara kömür yapıyor. Ben dedim pazara bekleyemem dedim.
Allah bak jumpscare attı. Ama ben onu nedense her gördüğümde korkuyorum ya. O neden çıkıyor çünkü.
Akşama diyeceğim bak vermezsen bu gece bir alırlar diyeceğim. Gelsin de dedim. Dedim bu hafta olur. Ama bu kömür oğlum. İlker büyüdü, bu büyüdü. Bak uyandı. Aa, kuş yapıyor musun? Yapıyor mu? Bekleyecek vallahi yani.
Ya bak.
Şimdi çocuk oldu tamam artık. Yok.
Bir daha bugün özellikle çok var. Öbür pazarımız var.
Neyse arkadaşlar, hani şöyle bir top oluyor ya, o resme şu düdüğü yaparsanız hani top düşüyor ya, o topu o top resmine değdirerek halı sahayı açabilirsiniz. Orada da maç yapabilirsiniz işte. Ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.